Merhaba sevgili balıklar, Ekim ayı burç yorumlarıyla beraberiz. Bakalım bu ay sizi neler bekliyor? Evet sevgili balıklar, bu ay iki bin yirmi bir e, Eylül, iki bin yirmi beş Eylül'ün yirmi birindeki o güneş tutulmasının etkilerini devam ettireceği bir ay. Burada bir kriz yaşamış ve bu krizden gelen bir e, rahatlamayı yaşayacak ol- olabilirsiniz. Bir bakın bakalım o tarihlerde, yani yirmi bir Eylül'ün dört gün önce dört gün sonra bir krizle karşılaştınız mı? Bu krizin çözümü burada olabilir. Eğer bir kriz yaşamadıysanız bu krizi de yirmi bir Ekim'de yaşayabilirsiniz. Krizle gelen hayır ve faydayı anlatan bir tutulmaydı. Sizin karşıt burcunuzun son derecesinde gerçekleştiği için de özellikle eşiniz, iş ortağınız, uzun soluklu sevgilinizi ilgilendiren alanlarda gerçekleşmiş olabilir. Bir e, ilişkiyi, kötü giden ilişkileri sonlandırma durumunuz olmuş olabilir. Bu ay ayın altısında Merkür Akrep Burcu'na ilerliyor ve Merkür'ün Akrep'e ilerlemesiyle beraber özellikle eğitim hayatı olanlar için biraz çalışma, biraz yoğunlaşma, eğitimle ilgilenme, öğrenmek için çok çaba gösterme ve zorlanma süreci diyebilirim. Kimileri için uzun yolculuklarda biraz zorlanma, sıkılma anlamına gelebilir veya tek başına bir uzun yolculuğa çıkma anlamına gelebilir sevgili balıklar. Evet, sevgili balıklar, ayın yedisinde Tera, Koç burcunda bir dolunay var. Koç sizin maddi konularınızı anlatan alanda bu dolunayda parayla ilgili bir konuda eşiniz veya ailenizle bir anlaşmaya varıp bu şekilde ilerleyebilirsiniz. İşte bu parayı şuraya şöyle koyacağız, bu parayı böyle yapacağız diye bir karar verme maddi konularda süreciniz olacaktır. Ayın on üçünde Venüs Terazi burcuna ilerleyecek ve Terazi burcundaki Venüs sizin yine başkalarından gelen paralar konusunda rahat ve keyifli olacağınızı, gelen bu paraları harcaya keyfiniz için harcayabileceğinizi anlatıyor. Ayın yirmisinde Merkür ve Mars arasındaki zorlu açı birlikte Akrep Burcu'nda birlikte oluşları, özellikle eğitim hayatı olan kişilerin buradaki eğitim aldıkları otorite figürleriyle çarpışmaları, onlarla bir kriz yaşamaları söz konusu olabilir. O yüzden lafınıza, sözünüze dikkat etmeniz gereken bir süreç sevgili balıklar. Aslında siz dikkat edersiniz ama burada biraz <coughs> sezgilerinizi de çok kullanacağınız için yanılgılara yanılgı demeyelim de başkalarını kırmaya yönelik eylemler olabilir. Hiç sevmediğiniz bir şey bu sizin, o yüzden ikaz etmek istedim. Evet, ayın yirmi birinde Terazi burcunda bir yeni ay var. Bu yirmi bir Eylül'deki e, tutulma ve yeni ayın, Başak Burcu'nun son derecesindeki tutulma ve yeni ayın sanki tamamlanması anlamına gelen bir yeni ay. Terazi burcu sizin başkalarından gelen parayı anlatan alanınızda olduğu için burada bir miras gündeme gelebilir. Burada parayla ilgili Eylül'de yaşadığınız bir sıkıntı varsa bunun sonuçlanması anlamına gelebilir. Veya bir eşin veya ailenin parası konusunda yeni bir gelir kapısı, yeni bir kaynak ortaya çıkabilir ve siz bundan faydalanabilirsiniz. Ama bu kaynak bir krizle ortaya çıkabilir. Ve Neptün Koç burcundan Balık burcuna geri dönüyor. Son iki yıldır kaçırdığınız bir fırsat var ise önümüzdeki üç ay içerisinde bu fırsat karşınıza gelebilir sevgili balıklar. Ve bu fırsatla beraber, bu fırsatla beraber de e, sizin hayatınızda yeni bir kapı açılabilir. Çünkü Koç burcu para kazanma alanınızı anlattığı için artık kendi değerinizi anladığınız bir sürece başlamıştınız. Şimdi tekrar bir sorgulama süreciniz, kendinize ne katacaksanız son üç ayınız, öyle söyleyeyim. Burada kendi yaratıcılığınızı kullanarak, tüm iyi özelliklerinizi ortaya koyarak yeni bir balık, yeni bir siz yaratıp Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren ilerleyeceksiniz. Değerinizi daha fazla anlamış olacaksınız. Son üç ay bunu iyi değerlendirin. Özellikle siz sevgili balıklar. Çünkü Neptün sizin burcunuzda kuvvetlidir. Sizin yöneticiniz. O yüzden önümüzdeki üç ay bence sizin için çok güzel ve şanslı olacak diyebilirim sevgili balıklar. Evet ve ayın yirmi altısında Mars'ın Lilith'le bir kavgası var. Bu eğitim hayatında olanların zorlanacağı anlamına geliyor. Yeni bir kariyer yolunda ilerliyorsanız burada bir zorlanma anlamına gelebilir. Veya uzaklarla da yapacağınız yolculukta bir zorlanma anlamına gelebilir. Biraz dikkatli olmanız gereken bir süreç sevgili balıklar. Genel olarak aya bütün bir aya bakarsak Jüpiter Yengeç burcunda sizi son derece pozitif bir şekilde, özellikle çocuklarınız konusunda çok pozitif bir şekilde e, etkiliyor. Demek ki çocuklarınızla ilgili pozitif gelişmeler olacak. Bir. İkincisi e, Uranüs'ün desteğiyle kariyerinizde bir değişim zamanı olabilir. Bu son üç ay e, dediğim gibi kariyerinizde bir yükselim ve bir e, değişim zamanı ve bunun getireceği ileride bir e, yer değişikliği söz konusu olabilir. Bu ay destekleniyorsunuz. Uranüs tarafından da destekleniyorsunuz. Ektiklerinizi biçeceğiniz bir e, üç ay bekliyor sizi. Bu ay o üç ayın ilk ayı diyebilirim size. on dört yıldır ne ektiyseniz kendinize onların hepsini biçeceğiniz bir e, ay olacak sevgili balıklar. Yolunuz açık, keyifli olsun sevgililer.